Ne kadar da küçüksün insanoğlu. Kimler bir araya geldi de bir gemiyi yerinden oynatamadı. Birçok ülke seferber oldu fakat Evergreen'i Süper Ay kurtardı. İster tesadüf deyin, ister tasarlanmış. Gelin hep birlikte detaylara bakalım. Süveyş kanalında saplandığı yerden kurtarıldığı duyurulan Evergreen firmasına ait Ever Given adlı geminin ikinci defa yüzdürüldüğü ve kanalın da trafiğe yeniden açıldığı açıklandı. Süveyş kanalında sıkışan mega konteyner gemisi Ever Given'ı yeniden yüzdürme çalışmaları yedinci günün başında başarıya ulaşmış, gemi oturduğu karadan kurtarılmıştı. Mısırlı yetkililer dört gün içinde kanalın eski durumuna gelmesini beklediklerini açıklarken, Cumhurbaşkanı Sisi ise kurtarma çalışmalarına katılan herkese teşekkür etti. Ancak Reuters haber ajansının geçtiği son dakika haberine göre gemi şiddetli rüzgar dolayısıyla tekrar eskiye döndü. Geminin ikinci defa karaya oturmadığı, baş kısmının yüzer durumda olduğu belirtildi. Reuters yayınladığı yeni haberinde geminin yeniden kurtarıldığını ve kanalın deniz trafiğine açıldığını duyurdu. Süveyş Kanalı İdaresi, karaya oturan dev yük gemisini yüzdürme çalışmalarının başarıyla sonuçlandığını ve kanalın deniz trafiğine açıldığını açıkladı. Ever Given, Mısır'daki Büyük Acı Göl'e yönlendirilip soruşturmaya tabi tutulacak. Yapılacak araştırmanın ardından dev konteyner gemisinin yolculuğuna devam edip edemeyeceğine karar verilecek. Süveyş Kanalı'nda karaya oturan ve dünya deniz ticaretinde krize neden olan Ever Given adlı geminin kurtarılmasında gece çıkan ayın etkili olduğu öğrenildi. Süveyş Kanalı'nda bir haftadır süren karaya oturan gemi krizi son buldu. Ever Given adlı dört yüz metrelik yük gemisi tamamen yüzdürülerek kurtarıldı. Süveyş Kanalı İdaresi Başkanı Korgeneral Usame Rabiye, çalışmalar sonucu geminin başarılı bir şekilde ve tamamen yüzdürüldüğünü ifade etti. Ever Given adlı geminin tamamen kurtarılmasıyla ilgili çarpıcı bir ayrıntı dikkat çekti. Gece çıkan ve Türkiye'den de görülen süper dolunayın geminin kurtarılmasında etkili olduğu öğrenildi.
Süper solucan olarak da bilinen dev dolunayın etkisiyle suların yükseldiği ve bu durumun geminin kurtarılmasında etkili olduğu belirtildi. Ayın gökyüzünde daha büyük ve daha parlak görülmesini ifade eden süper solucan ay görsel şöleni de beraberinde getirdi. Peki iki bin yirmi bir yılının en önemli gök olaylarından biri olan süper solucan ay nedir? Süper Worm Moon olarak da adlandırılan süper solucan ay yaklaşık üç gün sürdü ve gökyüzünde görsel bir şölen oluşturdu. Çıplak gözle gökyüzüne bakan kişiler dünyanın uydusu konumunda olan ayın her zamankinden daha yakın ve daha büyük olduğuna şahit oluyor. Peki süper solucan ay nedir? Ne demek? Mart ayında ilk ve tek olan dolunay esnasında neler yaşanıyor? İşte süper solucan ay hakkında merak edilenler. Normal bir dolunay görüntüsüyle kıyaslandığında yüzde yedi daha büyük ve yüzde on beş daha parlak şekilde görülmesi olayı süper solucan ay olarak adlandırılmaktadır. NASA yöneticileri ayın dünyaya olan yakınlığı nedeniyle bazı tanımlamalara göre bir süper ay olarak kabul edilebileceğini bildirdi. Süper solucan ay yirmi sekiz Mart Pazar gününden itibaren gerçekleşiyor ve Avrupa'da takip edilebilecek. Meteor yağmurları ya da süper ay gibi bir gökyüzü olayını net bir şekilde izlemek için şehir ışıklarından uzak bir noktada olup temiz bir gökyüzü ve uygun hava koşulları gerekiyor. Süper aylı paylaşımlar Milli Savunma Bakanlığı'ndan da geldi. Milli Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabı üzerinden Türk komandolarının Çukurca'da süper ayın ışığında teröristlere karşı gerçekleştirdikleri harekatın fotoğraflarını paylaştı. Milli Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabı üzerinden Türk komandolarının Hakkari Çukurca'da süper ayın ışığında teröristlere karşı gerçekleştirdikleri harekatın fotoğraflarını paylaştı. Milli Savunma Bakanlığı iki bin yüz yetmiş üç rakımlı tepe üst bölgesinde gerçekleştirilen harekata ait fotoğrafları paylaştığı gönderide "Bize ay yıldızın ışığı yeter. Kahraman komandolarımız dün gece iki bin yüz yetmiş üç rakımlı tepe üst bölgesinde icra ettikleri teröristle mücadele harekatını süper ayın ışığında gerçekleştirdiği ifadelerine yer verildi. Diğer yandan daha önceden yapılacağı ilan edilen Al-Adeyd iki bin yirmi bir tatbikatı Katar'da gerçekleştiriliyor. Türkiye ve Katar Silahlı Kuvvetleri Al-Adeyd tatbikatı kapsamında birlikte faaliyet gösterdi. Silahlı kuvvetlere bağlı ekipler sahada koordinasyon ve strateji becerilerini sergiledi. Düzenlenen tatbikat kapsamında Türkiye'nin yerli olarak üretimini gerçekleştirdiği silah ve zırhlı araçlar da sahaya indi. Silah, mühimmat ve araçların kabiliyeti dikkat çekti. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Türkiye-Katar ortak tatbikatı Al-Adeyd iki bin yirmi birin Katar ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin katılımıyla iki otuz bir Mart arasında Katar'da icra edileceğini belirtmişti.
Tatbikatın amacının Katar ve Türk Silahlı Kuvvetleri arasında karşılıklı işbirliği ile müşterek çalışabilirliği geliştirmek ve Katar Silahlı Kuvvetleri'nin askeri kapasitesinin arttırılmasına katkı sağlamak olduğu bildirilen açıklamada, tatbikata Katar Türk Birleşik Müşterek Kuvvet Komutanlığı, bir mekanize piyade bölüğü ve bir topçu bataryası ile yeniden katılım sağlanacağı kaydedilmişti. Siber alanda da savunma tatbikatları yapılıyor. Uluslararası Siber Güvenlik Tatbikatı, Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye'yi dijital ortamda buluşturdu. Tatbikat kapsamında iki müttefik ülke olan A B D ve Türkiye, hazırlanan ortak yol haritasıyla dijital ortamda işaretlenen hedeflere sızmaya çalışıyor. kırk sekiz saat sürecek olan tatbikatta, kırmızı ülke ve mavi ülke olarak gruplandırılan iki müttefik ülkeden birine üçüncü ülkeler tarafından gerçekleştirilebilecek olası siber saldırılar önlenmeye çalışılıyor. Bahçeşehir Üniversitesi Siber Güvenlik Merkezi öğrencileri, Bay Atlantik Üniversitesi öğrencilerinin katılımıyla Uluslararası Siber Güvenlik Tatbikatı başladı. Tatbikatta A B D ve Türkiye'deki yüksek lisans öğrencileri kırmızı ülke ve mavi ülke olarak gruplandırılırken, tatbikatta iki müttefik ülkeden birine üçüncü ülkeler tarafından gerçekleştirilebilecek olası siber saldırı önlenmeye çalışıldı. Tatbikat kapsamında iki müttefik ülke olan A B D ve Türkiye, hazırlanan ortak yol haritasıyla dijital ortamda işaretlenen hedeflere sızmaya çalıştı. Öğrencilerin sistemde yer alan makinelere sızma girişimleri sonucunda da elde edilen veriler farklı sızma yöntemleri olarak tekrardan değerlendirilmeye alındı. kırk sekiz saat kıyasıya mücadeleli sahne olan tatbikatta iki müttefik ülke olan A B D ve Türkiye'ye üçüncü bir ülkeden gelecek olası bir siber saldırının savunma ve istihbarat ağları anlamında güçlendirilmesi hedefleniyor. Bahçeşehir Üniversitesi Yazılım Mühendisliği son sınıf öğrencisi ve Bahçeşehir Üniversitesi Siber Güvenlik Merkezi'nde yazılım geliştirici olarak çalışan Görkem Kızıltaş, Bahçeşehir Üniversitesi Siber Güvenlik Merkezi olarak uluslararası bir siber güvenlik topluluğu oluşturmaya çalıştıklarını söyledi. Bu amaca ulaşmak için A B D'deki Bay Atlantik Üniversitesi ile iletişime geçtiklerini belirten Kızıltaş, siber tatbikat hakkında şu bilgilere yer verdi. İletişime geçmemizin sonucunda onlarla birlikte bu oluşumu başlatmak adına bu etkinliği adına da senaryolu eğitim tatbikatı dedik. Senaryo dahilinde bir dünya yarattık. Bu dünyada da bir kırmızı ülkemiz, bir de mavi ülkemiz var. Kırmızı ülke ve mavi ülke senaryo dahilinde savunma ve saldırı yapıyorlar. Senaryoyu özetlemek gerekirse mavi ülkenin sağlık verilerine kırmızı ülke erişiyor. Bir phishing yöntemi ile bir mail atılıyor. Resmi bir taraftan gibi bir mail atılıyor. Sağlık Bakanlığı'nın sitesindeki portları taranıyor. Biz sızmaya çalışıyoruz. Karşı takım da savunmaya çalışıyor. Senaryo gereği oradaki Sağlık Bakanlığı kendi sunucularını yedeklemeye alıyor. O yedekleme sırasında da biz oluşan açıklardan sisteme girmiş oluyoruz. Daha sonrasında arka kapı dediğimiz sisteme yeniden girebileceğimiz açıklar bırakıyoruz.
Onlar da bu açıkları kapatmaya çalışıyorlar. Tatbikatın öğrencilerin gelişimi için önemine de değinen Kızıltaş, bu tatbikatla birlikte hem Bay Atlantik Üniversitesi'nde hem de Siber Güvenlik Merkezi'nde kendisini geliştirmeye çalışan öğrencilere uygulamalı bir eğitim vermiş olduğunu anlattı. Bu bilgiler eşliğinde bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.